Dünyada bir savaş çıktı, herkes öldü. Bitcoin fiyatı aynı mı kalacak? Solana ve Avalanche'tan arkadaşlarla konuştum.
Hı hı.
Bunlar iyi gidiyorlar. 100 dolarlık, 500 dolarlık, 1000 dolarlık değerlemesi olan tokenlar para girdikçe arttı. Para girdikçe arttı. İnsanlar sandı ki hiç bitmeyecek. Bitti ve çakıldı piyasa. Da yatırım yapıyorsanız altcoin'lere. Öncelikle şuna dikkat etmelisiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her şeyin farkında. Her şeyi biliyor. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi token'ı var.
Türkiye'nin dijital parası hazır mı sizce? Futbolcuların ve iş insanlarının dolandırılması meselesi çok konuşuldu.
Hı hı. Evet.
Orada bir soğuk cüzdana aktarılmış olabilir mi? Binance'deki krizin ardından takip ettiğim birkaç kripto yayıncısından birkaçının şöyle bir yorum yaptığını duydum. Bu yaşananlar bize gösterdi ki kripto, yani özellikle Bitcoin henüz merkeziyetsizlik iddiasını kanıtlayamadı. Yani merkeziyetçilikten uzak olma konusunda rüştünü ispat edemedi. Bu yaşanan kriz bize gösterdi ki Bitcoin aslında göbeğinden Wall Street'e bağlı yorumu yapanlar oldu. Siz bu yoruma katılır mısınız?
Biraz sansasyonel olacak ama bakın ben insanlar dinledikleri kişileri tabii bir sormaları, ne yaptıklarını bilmeleri lazım. Ben Türkiye'de eğitimimi tamamladıktan sonra yurt dışında finans eğitim yüksek lisansı yaptım. Ardından MIT'de blockchain ekonomisi üzerine çalıştım ve tekrar burada geldim. İkinci finans yüksek lisansını çalıştım. Dolayısıyla bunu söyleyen arkadaşlar ya bilerek lafı çarptırıyorlar ya da konudan bir haberler. Neden anlatayım? Bir malın fiyatı şöyle belirlenir Simge Hanım. Şimdi siz Türk lirasını dolarla bakıyorsunuz değil mi? Türk lirası bölü dolar yapıyorsunuz. Aa diyorsunuz ki Türk lirası değer kaybetti. Şimdi siz Bitcoin fiyatına BTC slash USD yazdığınızda bunun dolar cinsinden değerine bakıyorsunuz. Bu ne demek?
Hı hı.
Bu şu demek. Doları değerlendirecek gelişmeler olursa Bitcoin dolara karşı değer kaybeder.
Hı hı.
Bitcoin'i fıstıkla alıyorsanız bu fıstık için geçerlidir. Bitcoin'i süpürgeyle alıp satıyorsanız bu süpürge için geçerlidir. Bu hiçbir zaman değişmeyecek.
Hı.
Bitcoin ve kripto paralardaki merkeziyetsizlik fiyatı niteleyen bir tanım değildir. Yani kimse şunu iddia etmiyor. Ya işte Bitcoin o kadar merkeziyetsiz ki dünya yok
Bitcoin devam eder. Evet.
olsa fiyatı düşmez. O zaman ben genelde hem okullarda konuşma yaptığımda hem arkadaş çevreme hem sosyal medyadaki takipçilerime şunu anlatıyorum. Bir konuyu iyi anlamak istiyorsanız ekstrem uçlara çekmelisiniz. Bu arkadaşlar şunu mu düşünüyorlar? Mesela Bitcoin çok başarılı diyelim merkeziyetsizlikte. Dünyada bir savaş çıktı, herkes öldü. Bitcoin fiyatı aynı mı kalacak?
Çünkü birey başına bu sefer Bitcoin arzı artıyor. Yani 21 milyon Bitcoin var, bir kişi kalmış, fiyatı aynı olmaz doğal olarak. Çok absürt bir örnek ama mantıklı. Bitcoin'in merkeziyetsizliği burada şundan geliyor. Bitcoin'in arzını mesela herhangi bir merkezden bir kişi değiştiremez. Bir sürü insan bir araya gelmeli ve konsensusta karar verilmeli. Arzı şayet değişecekse. Bakın bu da çok yanlış bilinen bir konu. Bitcoin'in evet 21 milyon arzı ama Bitcoin'in nodlarını çalıştıran herkes bir araya gelir ve kanıt okey derse üzerinde fikir birliğine varırsa bu değişebilir. Yani merkeziyetsizlik öyle bir şey demek değil. O arkadaşlar yanlış anlıyorlar. Şunu kabul ediyorum. Bakın ben radikal bir insan hayatımda hiç olmadım. Bugün siz İsviçre'de para tutuyorsunuz diyelim. Mesela benim yurt dışı bankalarında param var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gidip sorduğunda yabancı bankalar diyor ki ben veremem. Mahkeme emri gerekiyor. İşte bir prosedürü var.
Hı hı.
Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti Binance Global'e yazdığında tak bütün bilgilerinizi alıyor. Şimdi bu nasıl bir merkeziyetsizlik diyor insanlar. Arkadaş o zaman paranı merkezi bankalarda tutma. Merkezi borsalarda çok affedersiniz. Tutma. Al kendin varlıklarını, benim burada vardı bir tane, bak ona bakıyorum. Soğuk cüzdanında sakla. Sistemin dışına çek. Sen gidip mesela bankada duran 1 milyon liranı çekebiliyor musun eve, tutabiliyor musun?
Hı hı.
Ya da 10 milyon liranı. Şimdi bu kara para aklama şeyiyle ilgili işte 2 gün önce Oğuzhan'ın Babala şeyindeydim. Ondan önce bir hafta önce Cüneyt Bey'in, Cüneyt Özdemir'in belgeselindeydim.
Hı hı.
Herkes şey konuşuyor. Ya ne kadar işte valiz valiz paralar. Zaten olay bundan biraz ibaret. Yani sen bankaya götürüp bu altınları, bu paraları vermek zorundasın ve bankaya göbekten <laughs> bağlısın. Ama Bitcoin öyle bir şey değil. Soğuk cüzdanını al cebinde.
Biraz akıllı ol diyorsunuz.
Tabii ki yani Binance'te tutma, OKEx'te tutma ya da herhangi bir global borsada ya da Türk borsasında tutma, kendin tut. Zaten ya bakın Türkiye'deki borsa kurucularından BTC Türk'ün kurucusu bunu çok net bir şekilde söylüyor. Kendi Bitcoin'inizi kendiniz saklayın. Hatta yabancılar şöyle diyorlar Simge Hanım. Not your keys, not your coins. Yani senin key'lerin değilse senin coin'lerin değil.
Senin değil.
Bir kasa düşünün, arkadaki anahtarı borsada. Arkadaki anahtarı borsadaysa borsa dilediği zaman bunu çekip satabilir.
Evet.
Dolayısıyla o arkadaşlar haklı oldukları kısım var, haksız oldukları ve yanlış, çok yanlış oldukları kısımlar da var.
Aslında sormayı düşünmüyordum ama şimdi soğuk cüzdan deyince, sistemin dışına çık deyince aklıma geldi bu kara paranın ardından bir de çok konuşulan futbolcuların ve iş insanlarının dolandırılması meselesi çok konuşuldu.
Hı hı. Evet.
Orada Bir soğuk cüzdana aktarılmış olabilir mi diyenler de var. Hayır, bu daha bilindik yöntemler kullanılmış.
Hı hı.
Yüksek kaldıraçlı muhtemelen işlem yapılmış ve bütün para kaybedilmiş diyenler de var. Siz hangi taraftasınız?
Teşekkür ederim soru için. Benzeri soruyu Cüneyt Özdemir'in çektiği belgeselde de sordular. Şimdi bir parayı aklamak istiyorsanız en yakın, bir para nasıl aklanır? Paranın izinin sürülmesini engellemeniz lazım bir şekilde, değil mi?
Engelleme.
Aklın yolu bir. En kolay izinin sürülmesini engelleyebileceğiniz yöntem nakit para. Nakit parayla valizden valize verirseniz elden ele anca onun seri numaralarını takip etmeleri gerekir. Bankada nakit para, yani itibari parayı elden ele aktarırsanız ne olur? Yine bir şekilde takip edilebilir ama sildirebilirsiniz. Rüşvet verirsiniz. Yok olmaz mı diyorsunuz? Hayır, oluyor. Sinaloa kartelinin parasını HSBC akladı ve bunun için yakalandı, bir noktada ceza yedi. Demek ki iyi aklayamamış. Ya da işte Credit Suisse Bulgar uyuşturucu mafyasının parasını akladı ve ceza yedi. Demek ki bankalarda da bu para aklanıyor. Şimdi kriptoda bu yapılabilir mi?
Hı hı.
Kriptoda da yapılabilir. Ama kriptoda arkadaşlar şöyle düşünün. Aynı şeyi Cüneyt Bey'in kanalında da şeyinde de anlattım, belgeselinde. Bir cüzdan defter düşünün. Bu defterden 10.000 tane olsun, bakkal defteri gibi. Simge Hanım Efe'ye o bir Bitcoin yolladı. Herkes yazıyor. Simge Hanım Efe'ye bir Bitcoin yolladı. Tak, yeni sayfa, yeni zincir halkası. Şimdi siz olsanız bu kadar dağıtık, herkeste saklanan bir sistemle mi parayı aklarsınız? Yoksa bankacılık üzerinden mi aklarsınız? Kripto paralar üzerinden para aklanmıyor demiyorum. Aklanıyordur.
Hı hı.
Bununla alakalı raporlar var. Araştırma evleri, mesela Chainalysis ki MASAK'ın da Türkiye'de ve bizim emniyetimiz de Chainalysis'le çalışıyor. Diyor ki global dönen hacmin 0.5'i, %0.5'i kara para aklamasında kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kripto paraları. Arkadaşlar çünkü takip edebilirsiniz.
Aşırı.
Birinin cüzdanını bulun, yapıştırın scanner'a, Explorer'a.
Evet.
Oradan takır takır bulursunuz ne yaptığını. Kimse buradan para aklamaz. Soğuk cüzdan konusuna geleyim. Şimdi soğuk cüzdanı insanlar şey sanıyorlar Simge Hanım. Bir tane ufak USB gibi bellek, USB gibi. Bunu cebine at taşı.
Evet. Evet.
Arkadaşlar o kripto para onun içinde değil. Tamam mı? Kripto paranın olduğu cüzdana imza atmak için kullanıyorsunuz. Belki e-imza kullanmış olanlar vardır ya da işte YubiKey'ler var.
Hı.
Büyük bankacılar bilir. Böyle şöyle bir alet düşünün. Bunu takıyorsunuz bilgisayarınıza.
Hı hı.
Fiziki imza atma özelliği getiriyor size. Yani o cüzdandan bir para çekmek istiyorsanız oradan tuşa basacaksınız. Aslında soğuk cüzdan bundan ibaret.
Yani herhangi bir internette mesela MetaMask gibi cüzdan uygulamaları var.
Hı hı.
Bunlarda da paranızı kendiniz saklayabilirsiniz. Buna self custody deniyor. Yani bankaya gittiğinizde mesela banka custodian'ınız, yani bankaya parayı emanet ediyorsunuz. Emanetçi. Self custodian de bireysel emanet.
Hı hı. Kendinize.
İlla soğuk cüzdana ihtiyacınız yok bireysel emanet için. Fakat soğuk cüzdan bir nebze daha güvenlidir. O yanınızda taşıdığınız USB gibi araç sizin cüzdandan yapacağınız çekimlerde onaylama aracınız. Ve bunu kriptografik olarak yapabilirsiniz. Olay bundan ibaret. En hızlı, en kolay, en rahat para kripto üzerinden taşınır.
Hı hı.
Çünkü kripto ağları, kripto para ağları uyumaz, dinlenmez, algoritmaya bağlıdır, teknolojiye bağlıdır. Bankadaki insanlar uyur, dinlenir, onay süreçleri gerekir. Dolayısıyla hızlı bir şekilde aktarabilirler ama izi sürülür arkadaşlar. Böyle bunu da söylemiş olayım.
Harika. Ben kriptocuları artık nasıl tanıyorum? Uykusuzluklarından.
Benim gözlerimin altından fark edebilirsiniz. Ben Norveçli şirketi bıraktım. Oh dedim ya, zaten iyi de para kazandım kriptodan ve işte özel sektörden. Artık rahat ederim. Arkadaşlarım bana şey atıyorlar, GIF. Eskiden çok çalışıyordum, kriptoya geçtim. Şimdi daha çok <laughs> çalışıyorum.
Daha çok çalışıyorum. Freelance çalışmak da öyle. Ben de onu keşfettim. Haber kanalında mesela 15 sene çalıştım ve gerçekten yoğun tempoyla çalışıyorduk. Şimdi YouTube'a geçtim.
Daha yoğun böyle çalışıyorsun.
Daha yoğun çalışıyorum. Türkiye'de bir düzenleme gündemde. Bununla ilgili fikriniz nedir? Bu neleri getiriyor?
Evet.
Bununla da ilgili çünkü yanlış bilinenler, yanlış yorumlananlar var anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Şimdi öncelikle ilk yanlış yorumlanan şey, bana insanlar kızıyor bunu söylediğinde. Devlet sanıyorlar ki hiçbir şey bilmiyor.
Hı hı.
Arkadaşlar ben çeşitli devlet kurumlarıyla defalarca gidip görüşüp fikir alışverişinde bulundum.
Hı hı hı.
Hangileri mesela? İşte Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi, farklı siyasetçiler, parti genel kurullarında konuşmaların öncesinde parti genel başkan yardımcıları. Şunu söyleyeyim, devlet, özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti her şeyin farkında. Her şeyi biliyor. Bakın, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'ne girdiğinizde kapıdan sol tarafta kendi mininglerini yaptıkları ekran kartı var. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi token'ı var. Şimdi bunu bir unutun. Her şeyi biliyorlar. Ve son regülasyona gelelim. Bu regülasyondan ne beklemeliyiz? Ben seçimlerden önce insanlara şöyle demiştim. Özellikle yaptığım konuşmalarda. Seçimleri AK Parti kazanırsa Aralıktan sonra seçimleri AK Parti kazanmazsa bir sonraki yıl bu yasa gelecek. Niye dedim? Çünkü konuşuluyor. Bakın Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Türkiye ekonomisini daha iyi bir noktaya getirmek istiyor. Ve bu amaç doğrultusunda gri listeden ülkeyi çıkartıp ülkedeki işte CDS yani Credit Default Swap, yabancıların paralarını getirirken paralarını sigortaladıkları maliyeti düşürmeye çalışıyor. Gaye Erkan, Gaye Hafize Erkan enflasyonu kontrol altına almaya çalışıyor. Hep ülkeye yeni para girsin diye bir uğraş var. Kripto regülasyonu da gri listeden çıkabilmek adına atılmış bir adım. Kapalı çarşıda çok fazla Tether ticareti yapılıyordu.
Doğru.
Kimse okumadı, duymadı ama ona bir operasyon yapıldı. Şimdi gelecek regülasyonun ilk amacı burada bu kara parayla ilgili bulaşabilecek stabil coinleri düzenlemek bir. İkincisi yabancı borsaların Türkiye'de varlık saklamasının önünü açmak. Çünkü Türk insanı yaklaşık 10 milyona yakın Türk kripto yatırımcısı var. Ve bunların dijital varlıkları nerede saklanıyor bilmiyoruz. Bakın FTX çöktü, birçok insan mağdur oldu. Ama FTX Türkiye'de parasını tutan, yani FTX'in Türkiye'deki şirketinde parasını tutanlar aldılar paraları.
Evet.
Bu ne demek? Sen bu şirkette ki Türk müşterilerinin parasını Türkiye'de saklatırsan vatandaşını korursun.
Evet.
Bir diğer unsur işte vadeli işlemler yapılıyor. Mesela Amerikalı vatandaşlar vadeli işlem yapamıyorlar. Çünkü yasak. Bizde de yasak ama bir şekilde yapılıyor. İşte bir diğer unsur gelir kaybına yol açan vergi kaçakları. İnsanlar buradan bir gelir elde ediyorsa bunlar vergilendirilmeli. Bu konuda insanlar çok tepkili. Kesinlikle katılıyorum. Ben de onlarla aynı noktadayım. Geçen haberler çıktı. Diyorlar ki işte Borsa İstanbul'dan gelir elde edenlere ve kriptodan %20 ile 40 arasında gelir vergisi uygulanacak. Şimdi arkadaşlar buraya bu parayı koyan insanlar zaten çalışmış, maaşlı işinde gelir vergisini ödemiş ve parayı edinmiş.
Tabii.
Parasını riske ederek, yani kaybetme riskini alarak yatırım yapıyor ve karşılığında bir gelir elde ediyor. Şimdi bunun geliri normal bir gelir vergisiyle aynı tutulmamalı. Farklı fikirler var devlet kademesinde. Kambiyo vergisi vari bir vergi mi koyalım?
Hı hı.
Yani altın, döviz alımlarında, yoksa başka bir vergi mi koyalım diye bu tartışılıyor. Şunu şu an bunu ben bilmiyorum. Son taslakta nasıl yer aldığını. Fakat taslak hazır. İki aşamalı çıkacağını biliyorum. İlk aşamada ilk çözmek istedikleri konular bu borsalarla ilgili konular ve kara parayla ilgili konular. İkinci kısımda da işte bunları nasıl niteleyelim? Bunlara varlık mı diyelim, yoksa işte hisse senedi gibi bir varlık mı diyelim, yoksa işte emtia mı diyelim gibi nasıl vergilendirelim, o kısım ikinci aşamaya kalacak gibi görünüyor Simge.
Hı hı. Hı. Peki Dijital Dönüşüm Ofisi'nde bir token gördüm dediniz. Türkiye'nin dijital parası hazır mı sizce?
Türkiye'nin o gördüğüm token orada tamamen kendileri deneme amaçlı yaptıkları bir proje. Türkiye'nin dijital parasıyla alakalı bir durum yok orada. Ama vakıf olduğum bazı konular var. Özellikle belli başlı devlet kademelerinde ve devlete bağlı kurumlarda. Bunları şimdi burada söylemem doğru olmaz. Çünkü bana güvenip beni çağırıp fikrimi alan kişilerin güvenine ihanet etmiş olurum. Fakat şunu söyleyeyim.
Doğru.
2024 yılı içerisinde devlet tarafından, devlet iştiraklerinden belli başlı projeler göreceksiniz. Bu stabil Türk Lirası projesi değil.
Hı hı.
Farklı projeler gelecek ve insanların tahmin ettiğinden çok daha bilinçli bir devlet şey var burada diyelim, devlet yapılanması var. Teknokratlarımız, yani devlet çalışanları bayağı konuyla ilgili bilgililer. Bir de şey söylemeyi unuttum.
Harika.
Influencerlarla alakalı da birkaç adım atılacağını düşünüyorum. Burada da şöyle bir şey var. İsmi, adı, soyadı belli olmayan, insanlara finansal yatırım tavsiyesi veren, belli başlı reklam alan ve bunları vergilendirmeyen kişilere yaptırımlar uygulanacak. Mesela benim şirketim var. Ben 4-5 tane şirketim var. Bunlardan 3 tanesi Amerika'da, biri Türkiye'de. Vergi ödüyoruz. Adımla soyadımla insanlarla bir şey paylaşıyorum ama bakıyorsunuz Simge Hanım, bir tane çocuk işte 20-30 bin takipçisi var.
Tabii.
Kim olduğu belirsiz. Bulunmam sanıyor. Yani bu onun için de zararlı. Suça çünkü teşvik ediyor sistem onu.
Doğru.
İnsanları dolandırıyor bir şekilde. Ya da işte vergisiz kazanç sağlıyor. Bunların önüne de geçmek için bir çaba olduğunu biliyorum.
Peki altcoin'lerle ilgili neler söylersiniz?
Geleneksel finanstan gelen biri olarak korelasyonlara çok göbekten bağlı ve takıntılı biriyim. Yani şimdi biz mesela Bitcoin'i konuşuyoruz ya sadece. Aslında bizim Nasdaq'i de konuşmamız lazım. İşte New York borsasını da konuşmamız, Borsa İstanbul, bunlar hepsi birbirine. Çünkü bir havuz içinde para var.
Hı hı.
O havuzun içindeki para oraya akıyor, oraya akıyor gibi. Bu havuzlar içerisinde akan paraların küçük havuzlara geldiğimizde Bitcoin küçük bir havuz. Alternatif coin, altcoin'ler onun da küçük havuzu. Şimdi insanlar çok küçük paralarla çok para kazanmak istediği için küçük havuzlara yöneliyorlar. Neden? Şu yüzden. Küçük havuzların büyümesi daha kolay. Tamam mı? Şimdi şöyle düşünün. Küçük bir havuzunuz var. Büyütmek istiyorsunuz evinizin önünde. Ne yaparsınız? Etrafını hendek kazarsınız. Yanını kazarsınız. Duvarları kırdığınızda bir şekilde havuz büyür. Ama büyük havuzu küçültmek zor. Şimdi buradan ne anlatmaya çalışıyorsun diyeceksiniz. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela Türk Hava Yolları'nın şirket değerinin 2 katına çıkması mı daha kolay? Yoksa alternatif bir altcoin'in işte 100 milyondan 200 milyon dolara mı çıkması daha kolay? Birini 2 katına çıkarmak için 100 milyon dolar lazım. Birini 2 katına çıkarmak için milyar dolar lazım. Tamam mı?
İnsanlar bu spekülasyondan, çok para kazanma isteklerinden mütevellit bu tarafa yöneliyorlar. Ve maalesef bu size az önce yayının başında anlattığım büyük düşüşte çok ciddi zararlara uğradılar. Çünkü çok ciddi %99 geri çekilen alternatif tokenlar var. Bakın, Arjantin pesosu dolar karşısında %99 değer kaybetti. Dolar da Bitcoin'e değer kaybetti. Türk lirası son işte 2-3 yılda dolara karşı %90 küsür kaybetti. Dolar da Bitcoin'e kaybetti. Şimdi siz paranızı koruma isteğiyle buraya geliyorsanız bu kadar spekülatif varlıklara yatırım yapmamalısınız.
Evet.
Ama sorunuzu cevaplayacağım. Dinleyenleri sinirlendirmeyeceğim. Şimdi bakın, burada yatırım yapıyorsanız altcoin'lere öncelikle şuna dikkat etmelisiniz. Bir hikayesi var işin. Ne anlatıyorsun Efe? Şunu anlatıyorum. Ben 2017'de buraya ilk yatırım yapmaya başladığımda Ethereum icat edildi ve Ethereum'un üzerine projeler yapılmaya başlandı. Projeler yapılmaya başlandıktan sonra bir sürü alternatif coin, altcoin çıkmaya başladı. 2018 yılında ICO boom dediğimiz, yani Initial Coin Offering, ilk coin halka arzı dediğimiz bir dönem. Ve bütün tokenlar uçtular. O kadar küçüktü ki tokenlar, 100 dolarlık, 500 dolarlık, 1000 dolarlık değerlemesi olan tokenlar para girdikçe arttı, para girdikçe arttı. İnsanlar sandı ki hiç bitmeyecek. Bitti ve çakıldı piyasa. Ardından 2019-2021 yılları arasında bir DeFi süreci yaşadık. Merkeziyetsiz finans dedikleri, onunla birlikte projeler çıktı ve yükseldi. CRV gibi, MKR gibi, sonrasında AAV gibi. Eskiden Lend'ti mesela adı başka, AAV'nin değil. Neyse, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Hep bir hikaye var. Sonrasında NFT'ler çıktı. NFT piyasalarının ilişkili olduğu tokenlar yükseldi. Sonra meme coin dedikleri bu köpek coinleri falan çıktı. Şimdinin hikayesi yapay zeka.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla yapay zeka ve bunun çevresinde şekillenen tokenların yükseldiğini görüyoruz. Bir de Bitcoin hikaye yazdığı için bu spot Bitcoin ETF ile Bitcoin ağına, aynı Ethereum ağına proje yapıldığı gibi projeler yapılmaya başlandı. Bunlara da BRC20 ağı deniyor. Ethereum ağında yapılanlara da ERC20 tokenları deniyor. İşte Ordinals'lar var. Bir sürü burada şey sayabilirim.
Hı hı.
Şimdi kimse zarar görmesin istediğim için, ya bir de yarım milyona yakın insan takip ediyor. Çok dikkatli olmaya çalışıyorum. O yüzden temel şey koyacaksınız önünüze, hikayeyi. Bu hikayeyle uyuştuğunu düşündüğünüz tokenları doğru dönemlerde yatırım yapacaksınız. Alternatif token yatırım yapmak istiyorsanız. Bugün Solana ve Avalanche'dan arkadaşlarla konuştum.
Hı hı.
Bunlar iyi gidiyorlar. Mesela Solana 260-270 dolarlardan geri çekildi. Ve insanlar çok para kaybettikleri için kızgındı. Ama iyi sirkelendiler ve Solana bugün çok son derece iyi gidiyor. Yani odağını değiştirdiler. O olgunlaşma süreci gibi düşünebiliriz Simge Hanım. Yani herkes hata yapıyor ve hatalarından ders alıyor.
Hı hı. Ders alıyor.
Bunlar da şirket, tüzel kişiler hatalarından ders aldılar.
Doğru.
Avalanche tarafına baktığımızda Amerika'da Onyx dediğimiz bir projede, yani Amerikan borsasındaki hisse senetlerinin ağ üzerine, zincir üzerine taşınması için çalışıyorlar. Orada işte JP Morgan'la iştiraki olan bir sürü şey var. Bu bambaşka bir yayın konusu. Fakat şunu söyleyeyim. Bitcoin yükselir. Bitcoin yükseldikten sonra parayı çeker buraya. İnsanlar gidip de ıvır zıvır coin almak için buraya girmez. Önce Bitcoin alırlar. Sonra Bitcoin'e alıştıktan sonra aa ben daha çok kazanayım diye alternatif coinlere geçerler. Dolayısıyla şu an Bitcoin yükseldi mi? Yükseldi. Yataya bağladığında, yani sıkıcı bir fiyat hareketi yapmaya başladığında insanlar da heyecan aradığı ve daha çok gelir aradığı için ve bunlar riski seven insanlar olduğu için alternatif coinlere kayarlar. Alternatif coinlerde de o günün hikayesi hangi coin'de ise oraya gider para.
O kadar.
Bunu ocağın ikinci haftasına kadar gözlemlemeye devam edeceğiz. Ocağın ikinci haftasında 8 ile 10 Ocak arasında karar gelecek SEC'den, Amerika'daki regülatif ajanstan. Sonrası hikayesi sonra belirlenecek.